Fantastic, nice to meet you. What's your name?
Washboard Tie Guy, Rob Cook, the Washboard Tie Guy.
Okay. Yalçın arka bahçeye bakıyor. Ben de onun peşinden gidiyorum.
Şu sivrisinek gibi şeyler buradan çıkıyor.
Ha, bu komşunun bahçesi. Tam Amerikan filmlerindeki komşunun bahçesi. Tipik Texas. Bu videoda 50 kere falan tipik Texas dedim abi herhalde. Vallahi ben beğendim evi. Ne olur mesela son. <laughs> Abi sana bir şey sorabilir miyim? Ben bu benim videoları stratejik olarak ne zaman bassam iyi olur? Bunu gibi ya.
İstediğin gibi basar, istediğin hızla basabilirsin. Sana kalmış. Ne kadar hızlı bas o kadar iyi. Hem de izleyin dersin işte. Mesela Better Call Saul'la ilgili görüntüyü neredeyse hiç kullanmazsın. Devamı orada dersin, anladın mı? Onları teaser yaparsın falan.
Bence de. Onu orada izleyin hesabı. Zaten aynen abi, hiç aynı görüntü olmaması lazım. En büyük özelliği bak. Bigumigu'da izlediğiniz videolardaki planların hiçbirisini bu videolarda görmeyeceksiniz. Hadi montaj.